Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, daha önce, ben buraya sorunları çözmeye geldim. Bunu yapacak bilgi birikimim olduğunu düşünüyorum. Ama bugün değil, minimum iki ila üç transfer dönemi gerekiyor. İnanın, çok çalışıyoruz. Ancak Beşiktaş'ın bugüne ait sorunları yok. dört ila beş senedir süregelen sorunları var demişti. Ayrıntıya giremiyorum. Yalçın ayrıca, kolay değil. Şu an bu sorunları çözmek zor. Takımı toparlamak için çok çalışıyoruz. Ama bazı problemleri de konuşamıyoruz, anlayın. Ben bazı şeyleri üstü kapalı anlatmaya çalışıyorum ve çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Bunu çözerim ama yarın değil. Çünkü sorun bugünün değil ifadelerini de kullanmıştı. iki bin yirmi altı yazında birçok kişi, Beşiktaş'ın birkaç nokta transferle yoluna devam edeceğini düşünüyor. Fakat şu anda Kartal'da yeniden yapılanmanın planları yapılıyor. Sergen Yalçın'ın mukavelesi otuz Haziran iki bin yirmi yedide tamamlanacak. iki bin yirmi altı yazında, siyah beyazlı ekibin kadrosunun büyük bölümü değişecek. Bu da çok basit bir şekilde yeniden yapılanma anlamına geliyor.